Sikikler. O sırada benim beyaz şeyin <laughs> ortaya çıkış anı.
Of,
Ha, yine oğlum hadi.
oğlum bu çok iyiymiş lan Efe. Ya yapma.
Oy Hamza.
Mal mısın oğlum sen?
Hayır, hiç geri zekalı.
<laughs> Motoru niye içeri koydun? Nasıl güzel?
<laughs>
Oğlum
Kalırsın.
Hamza.
sen gel gel buraya gel.
Hamza bir
Abi dur takla çekmeyin.
Sen niye motoru içeri attın?
<laughs> Dur Efe.
<laughs>
Aa vurmayın. Aa vurmayın.
Amına koydum sen.
Enes ölüyor, Enes öldü.
Ne tır?
Aa, bırak.
Evet.
Ananı.
<laughs>
<laughs>
Hamza kalbin abi kalbinizi kıracağım bak bugün birinizin ha.
Enes tutladı.
Bir şeyle uğraşıyorum şurada ya.
<laughs> Aa.
<laughs> Ya siktir ben alt
<laughs> Şerefsiz. Efe al senin olsun.
Amına koyarım şimdi. He.
Aa, yapma diyor sana ya.
Arabaya niye sıkıyorsun?
Adama Allah belanı
Devletin lan bu.
<laughs> Ulan Hamza.
vermesin ya. <laughs> Mal işte bu çocuk. Efe yapma Enes.
İntikam.
Hamza.
Aha Rolls Royce çarptı bize.
Hayırdır lan, sorun mu var paşam?
Gaz pedali, gaz pedalı. Gaz sıkma!
Aa, bana araba çarptı.
Hamza'ya ne oldu oğlum? Lan amına koydum nefesisi.
Bu çarptı bu.
Ne türü?
Kadın çarptı. Yapma.
Orospu yayın bu yayıncı Nimpe değil mi?
Efe al şunu.
Women.
Nimpe. Hamza Nimpe, Hamza Nimpe.
Neyse bin hadi bin.
Ben hepinize bir infaz edeyim istiyorsan. Polisten kaçalım. Hamza bin. Efe bin, Efe polisten kaçıyoruz.
Bin bin bin.
Yes be artık illegal oldu. Bas gaza askiyim bas gaza.
Enes bu araba gitmiyor.
Hamza atla lan aşağı.
Aa.
Evet.
Atlama.
İşte bu.
Aa.
Yeah.
Dök.
Oturdu. Oy devam devam.
Burada devam.
Dındırı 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 dındırı. Sen de
Oğlum araba
Enes bir araba.
sen de.
gitmiyor Enes. Bir tane araba çalmamız lazım.
Kardeşim kötü değil bu araba İbnelerin arabası.
Oh yeah. O ölmedi lan o.
Ölmedi lan harbi. Öldü artık.
Tamam. <laughs>
Artık öldü.
Speed'i aynı anda vurdu.
Aynen.
Ben de vurdum oğlum o adama.
Üçümüz de vurduk lan adamı amına koyayım.
Polisler takip. Peşimdeler peşimde peşimde. Gece gündüz peşimde peşimde.
Ölün amık hepsi
Aa. Beyler hadi bir tane durdur. Aa durdur şunu.
Hayır 4 var.
Bu araba nasıl gidiyor oğlum?
Aa dur.
Aa.
Enes çabuk çabuk.
Kafasına sıktım helal.
Efe bin. Lan benim yerime niye biniyorsun?
La oğlum. Bas.
Evet tamamdır. Sen çekil oradan.
Evet arkadaşlar, operasyon tamam.
Baksana sıfırdan bak hayatımıza.
Polisler bizim...
Tanımıyorlar lan arabayı galiba.
Evet evet onu diyecektim. Aa tanıdı.
Aa tanıdılar böyle.
Amına koyayım tam mutlu oluyordum ha.
Bu araba da gitmiyor kanka.
Harbi gitmiyor. <laughs> Tanımıyor tanımıyor, geç. Kurtulacağız.
Şu araba biziz.
Hamza bizi malikaneye götürelim.
Benim malikane. Ben daha orayı satın almadım oğlum. Üst tarafta bir tane var ya.
Alsan.
Devam et aslanım benim. Lan Enes önden bir tane geç. Kadına niye çarp? Lan hala geliyor kadın.
<laughs> Salak.
Gol.
Ay. Helikopteri indireyim mi? Ne dedin?
İndirsene. Tamam beyler.
Abi ama oha. Dur dur, polis arabası, polis arabası, polis arabası.
Koş koş koş. Amına koyayım.
Lan polis arabası, sıkın sıkın, polis beni öldürecek. Bin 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 bin.
Bin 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 bin. Bas oğlum bas.
Oğlum şu araba nasıl gidiyor kendi kendine?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum.
Lan tarafa kaç.
İşaretli haritadan oğlum, şu an işaretleyemem ben, araba sürüyorum.
Ezber.
Ser gitti ama siz bilirsiniz.
Oha harbiden polisler niye gitti?
İşte.
İşte bu. Aa. <laughs>
<laughs>
Biraz motor kaza yaptık amına.
Polislerden daha büyük şeyler burada.
Orospu sivil kesin ha.
Adam öldü ya.
Hadi ver tır alalım.
Tır tır tır. Şu şey tır var ya, Efe gidiyor.
Hani.
Enes ezme bak gidiyor.
Allah.
Şurada.
Dur dur dur. Dur dur dur. Ne yapayım?
Aa!
Topladı lan tırı.
Ver kaç arabası buldum, hadi gidelim.
<laughs> Oha tırlara bak Enes, tırlara bak.
Oğlum polisle devam işte.
Lan sus hadi gidelim.
Bir tane gidiyor. Ah. Ben de araba çağırayım dur ya.
Aa!
Enes
Şu motorluyu vursana lan. Ananı sikeyim.
Roxy Delight'ı çağırdım.
<laughs> Neresi eziyorlar.
Piçti benim.
Roxy Delight'ı çağırdım beyler. Bundan sonra bize hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
Efe!
<laughs>
Anla.
Bekle ben onu alayım seni.
Enes bin Enes.
Adam atladı Enes, git al. Lan beni de alan.
Ne?
İntikam al.
Enes oğlum bununla baş edemezsin sen.
<laughs> Oh. Oh.
<laughs> Lan geliyorum geliyorum.
Enes devrildi.
<laughs> Dorse çıktı.
<laughs> Enes üstüne düşme. Enes'in altından geçeyim mi? Bak.
Bay bay Enes.
Beni alın, beni almadı, beni almadı.
Bye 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 bye. Buna binemezsin ki sen, iki kişilik bu Enes.
Dorse kaldı yukarıda.
Geri zekalı Enes.
<laughs>
Şu mahallenin şeyine binip gelirim artık. Sıkmayın kardeşim. Allah eyvallah.
Ha bende şey vardı.
Hiçbir sike yaramadı.
<laughs> Yeah, boy.
Aynen Hamza, aynen, belki gider. Bas korna. Lan.
Oğlum buna bir şey olmuyor lan. Sakin ol.
Araba
Yanıyor.
Yanıyoruz lan. Yanıyoruz lan.
Araba yanıyor.
tır patladı.
<laughs> Araba yanıyor ama sen bilirsin Hamza.
<laughs> Hamza yanımda abi sıkar.
Hamza <laughs> nitro bassa patladık şu an ha.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ananı sikeyim.
Enes.
Dedim sana Hamza yarra.
Vallahi bana yazdı bir de.
Canım benim.
Bana sıkmayın oğlum.
Efe hadi gel şu adam ay şey dönen motoru çağırayım da işte ön kaldıran. Sana da çağırayım.
Oğlum.
İki tane çağırabiliyor musun?
Siktir git, benimki daha iyi ama.
Enes benim ön kaldıran motoru.
İki tane çağıramıyorsun. İki tane çağıramıyorsun.
Sıkma abicim, motor sürüyorum. O sıkanın babasını belleyeceğim şimdi.
Bekle ben hiç bilmediğim bir araba çağıracağım. Bakalım ne gelecek.
<laughs>
Sıkma Efe.
Sen sıkma asıl geri zekalı Enes.
Bu ne lan, ne almışım ben mesela?
Sıktım ya.
Şey binebileceğim mi?
Hadi lan yarış.
Buna da mı binemiyorsun Efe?
<laughs>
Oğlum.
Efe bin hadi gidelim.
Sen <laughs>
Aa!
<laughs>
Hamza. Aldım intikamını Hamza. <laughs>
İçine başka bir şey geldi amına koyayım.
Beyler içkiyle cam.
<laughs> İçkiyle canlı.
Ne?
Enes başlama Enes.
<chuckles>
İçkiyle canlanıyorum böyle.
Enes.
Tamam, ben hepinizden şimdi hızlı olacağım, izleyin beni.
Amına kodumun Enes'i bak buna hızlı olsa.
<laughs> Sıkma lan. Bir yandan başka bir tırcı vurdu bana.
<laughs> Amına kodumun Hamza'sı ne yapıyor Superman gibi?
Tır tecavüzü. <laughs>
Orospu.
Bin.
Oy, I'm vengeance. Öyle öyle. Lan!
Oha lan.
Hamza bir daha bas, bir daha bas. Hava ya oğlum havadayken bir daha bas çok güzel oluyor.
Basmadı basmadı. Kalmadı tamam.
<laughs> Ay yarra yedi.
Allah kahretmesin. Suya düştük.
Hamza seni tanımak güzeldi.
Aman Allah'ım, tırcılar kavga ediyor.
Aa. <chuckles>
<laughs>
Al beni de. Beni de al.
Bir tane velet videosu var ya arabada.
Efe nereye gittin lan? Gel gel seninle dövüşelim gel. Suyun altında vs.
Niye suyun altında dövüşebilme özelliği var onun?
Dur dur, bıçak da vardı da bıçağı alamıyorum. Vurma lan. Vurma lan. To. To.
Lan Hamza.
Ayağına vur. Efe öldü, Efe öldü, Efe öldü.
<laughs> Sen de öleceksin şimdi orospu.
Sen niye öldün oğlum?
Kanka ne yaptım görmeniz lazımdı lan.
Enes sen ne yaptın oğlum?
Kanka tırı zıpladım uçtum.
Hamza hala yapma bak Enes. Hamza sen ne yapıyorsun?
Yapma oğlum, yapmayın bana. Yapmayın bana.
Enes çocuk sana yapma diyor. Sana yapma diyor Enes.
Aptal işte dedik ki sana.
Ya.